Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Microsoft Visual Studio ile 2022 IDE'sinde çalışmalara devam ediyoruz. Karar yapılarında çoklu if yapısına örnek için karşınızdayım arkadaşlar. Öğrenciden aldığımız 3 notu ortalamasını alarak sonucuna göre işlem yapan bir çoklu if yapısı yazalım arkadaşlar. Hemen kullanıcıdan not almayı nasıl yapıyorduk? Console readline alıyorduk. Ancak şöyle bir şey var. Console readline ile aldığımız değer string dönüyordu. Bunu biz integer veri tipine tanımlayacağız. Neden integer veri tipine tanımlayacağız? Çünkü bu alacağımız notu aritmetik bir ortalama işlemine tabi tutacağımız için kullanıcıdan notu alacağız. Bunu da integer veri tipine çevireceğiz. Convert to int 32 metoduyla arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Ekrana kullanıcıdan bir not girmesini isteyelim. Birinci notunuzu giriniz diyelim arkadaşlar. Kullanıcı gelecek. Program çalıştığında bunu görecek. Notunu girecek arkadaşlar. Not girdi diyelim. Bunu alıp hemen bir değişkene atayalım. Integer veri tipinde birinci not diyelim arkadaşlar. Eşittir diyelim. Convert sınıfıyla alıyorduk arkadaşlar. Nokta toInt32 metoduyla alıp bunu da console readline'la console nokta readline'la da değişkenimize tanımlıyorduk arkadaşlar. Şimdi 3 tane not alacağım için hızlıca bunu copy paste yapacağım arkadaşlar. Bunlar hızlı bir şekilde çalışacak. Ama siz bunun şimdilik hızlı bir şekilde yapmayın. Tek tek elle girin arkadaşlar. Çünkü bu işin hamallığı aslında biraz da bizim için çok önemli. Çünkü biraz hamallıkla bu iş biraz yürüyor arkadaşlar. 3 notumu da aldım. Hemen hepsinin ortalamasını alalım arkadaşlar. Ortalama not adında bir değişken tanımlıyorum. Affedersiniz, soru işareti oldu. Notları toplayıp birinci not artı ikinci not, ikinci not artı üçüncü not diyorum arkadaşlar. Bunları toplayıp 3'e böleceğim arkadaşlar. Şöyle slash 3 diyorum. Bütün şeyleri kullandık arkadaşlar. Operatörleri. Artık ortalama not değişkenim. Bu da bir local variable integer veri tipinde. Kullanıcıdan aldığım 3 tane not değişkenini toplayıp 3'e böldü. Ortalamayı aldı. Artık if koşullarımı yazmaya başlayabilirim. If diyorum arkadaşlar. Ortalama not değişkenim 80'den küçük ve arkadaşlar yine ortalama not değişkenim 100'den küçük diyeceğiz arkadaşlar. 80'den büyük diyeceğiz. Affedersiniz. Şurada yanlış bir şey kullandım. Operatör. 100'den küçük ve 80'den büyük ise, yani koşulumuz ne arkadaşlar? Koşulumuz not, ortalama notun 80 ile 100 arasında olması halinde console readline diyoruz ve aldığınız not, şöyle büyük harfle yazalım. Aldığınız not A diyoruz arkadaşlar. Şimdi biz ne yaptık arkadaşlar? Hızlıca görelim. Ortalamamız 80'den büyük ve operatör arkadaşlar. İki koşulu da true dönmesi istiyor. Ortalama not değişkeni 100'den küçük ise ekrana bunu yazsın diyoruz. Şimdi burada çoklu if yapısında else if diyoruz arkadaşlar. Syntax böyle. Ondan sonra tekrar bir koşul yazıyoruz arkadaşlar. Ortalama not değişkeni yine büyük büyük, neydi programımız 65 ve yine ortalama not değişkeni küçük küçük 80 diyoruz arkadaşlar. Başka bir koşulumuz bu. Bunda da yine scope'larını açıyoruz. Console readline diyoruz. Aldığınız not B arkadaşlar. Şöyle aldığınız not B diyoruz arkadaşlar. Sonra artık üçüncü koşul yine else if diyorum arkadaşlar. Sonuncu koşuluna kadar else demiyoruz arkadaşlar. En sonda else diyoruz. Ortalama büyük 45'ten ve ortalama not küçük küçük 65'ti galiba ise arkadaşlar yine console readline diyoruz. Ne yazdırıyorduk? Aldığınız not C değil mi arkadaşlar? İşte şimdi kritik noktaya geldik. Burada parantezi kapatıp expected noktalı virgül bekledi. Yanlış yaptık. Önce kapatalım noktalı virgül, sonra da scope'unu kapatalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi Ctrl K dediğim şöyle biraz düzelsin. En son nokta arkadaşlar. Artık hiçbiri değilse else diyor arkadaşlar. Bakın koşul yazmadım. Burası çok önemli arkadaşlar. Dördüncü koşulumuz artık. Hiçbirine girmedi. Yani not artık 45'ten de küçükse bu bölüme girecek arkadaşlar. Aldığınız not diyelim. Büyük harfle yazalım. Aldığınız not D'ydi değil mi arkadaşlar? Tasarladığımız projeye göre verdiğimiz değerler buydu. Kapatıyoruz. Scope'unu da kapattıktan sonra artık programın çalışmaya hazır arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde çalıştıralım.
190 ve 80 değerlerini gireceğim. Ortalaması %80 arasında olacak zaten. Ve birinci not olarak, ikinci, üçüncü not olarak ne eksik kaldı? Çalıştırdı, kapattı arkadaşlar. Bize göstermedi. En son neyi eksik yazdık? Tabii ki console readline. O kadar önemli ki aslında. Evet, unuttuk. Şimdi runtime'ı kapatıp, bu hatalar önemli arkadaşlar. Siz de alacaksınız zamanla. O yüzden silmiyorum bu bölümleri. 100 giriyorum. İkinci notunuzu girin diyor. 90 diyorum arkadaşlar. Son notuma da 80 diyorum arkadaşlar. Bakın aldığınız not A dedi. Çünkü 3'ün ortalaması 80'in içinde kaldı. %80 arasında kaldı daha doğrusu. Hemen şuraya bir breakpoint koyup çok hızlı bir şekilde de dersi uzatmadan nasıl çalıştığına bakmak istiyorum arkadaşlar. Hatta şöyle diyelim. Daha öne koyalım. Aldığı notları da atadığını görelim arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Ekranım gelip gidecek. Ekranımı ben getireyim arkadaşlar. Şu yan tarafa şöyle çalıştırayım. Şöyle yana alalım bunu. Bu da burada olsun. İkisini birlikte görelim arkadaşlar. Şöyle bir çalıştıralım hızlıca. Evet, ekranımız 100 aldık. Devam edelim. Ondan sonra ne aldık? 90 aldık. Devam edelim. Sonra ne aldık arkadaşlar? 80 aldık. 3 notumuzu da girdik. Şimdi şuradan locals'ten görebiliyorduk galiba. Arkadaşlar birinci nota 100 tanımladım. İkinci nota 80. Üçüncü nota 90, 80. Ortalamaya henüz daha F10 yapmadım. Step over üstünden geçmediğim için henüz ortalamayı atamadı. Şu an 0 görünüyor ama diğer notları bakın görebilirsiniz arkadaşlar. F10 dediğim andan itibaren artık ortalama değişkenini de tanımlayacak bize. 90 olduğunu yine locals'ten hep birlikte görelim. Türlerinin integer tipi olduğunu gördük. Şimdi sınamaya geçiyor arkadaşlar. Ortalama not 90 arkadaşlar. Bakın çok önemli. Birinci koşul 90 büyük 80. Doğru. İkinci koşul 90 küçük 100. O da doğru. Doğru olduğu için arkadaşlar if koşuluna girdi. Bakın sarardı. Onun kıvırcık parantezine girdi. Kodlarını çalıştırdı. Ekrana yazdırdı. Ekranda görelim arkadaşlar. Bakın ekranı gördük. Aldığınız not A dedi. Buradaki ifadeyi kullandı arkadaşlar. Bu ifadeyi yazdırdı. Artık son parantezine indi ve arkadaşlar program bitirip konsola ekranda tuttu. Arkadaşlar çoklu else if yapısının çalışma mantığı buydu. Kısaca hemen diğer bir örnek daha yapalım. Şöyle kapatalım. Başka değerler girelim arkadaşlar. Siz de bunları çalıştırarak kendiniz sonuçları görebilirsiniz arkadaşlar. Çok tembel bir öğrenci olduğunu düşünelim.
Aldığınız not D. Yani ne yaptı arkadaşlar? Bütün koşulları sınadı. Hiçbirine girmediği için girdiğimiz notlar çok küçük arkadaşlar. 45'ten de ortalaması küçük olacağı için en son else yapısına geldi ve aldığınız not D dedi arkadaşlar. Arkadaşlar, çoklu else if yapısı ile ilgili bir de beden kitle endeksi ile ilgili bir örnek yapacağız. Siz de lütfen bilgisayarınızı açın. Bu projeleri çalıştırmaya çalışın. Birlikte yazalım arkadaşlar. Hatalarınızı düzeltin. Ondan sonra da artık mini ATM programı yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra da diğer bölümlere devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.